Hayaldi yaşadık yedik burger.
Hayır kızım ya, bu o şarkı değil.
He tamam.
Klibinde rol alan Mehmet Ali Erbil'in kendisini taciz ettiği iddiasında bulunan ve cep telefonundaki mesaj kayıtlarının görüntülerini yayınlayan fenomen ve şarkıcı Ece Ronay, savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Yanında uyu bu gece dedi. Ben de böyle bir şey mümkün olmadığını ve yanlış kişiye mesaj atıp atmadığını sordum.
Ayrıntılara geçmeden önce videoyu beğenerek bize destek verebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Karpuz isimli şarkısıyla tanınan Ece Ronay, klibinde rol alan Mehmet Ali Erbil'in kendisini taciz ettiğini belirterek, Instagram hesabından şovmenle yazışmalarını yayınlamıştı. Ece Ronay tarafından paylaşılan ve Erbil'in gönderdiği iddia edilen diğer mesajlarda, ünlü oyuncunun "Pazar günü kahve içelim mi?" teklifinde bulunduğu, "Ben senin kızının kızı yaşındayım, yaşına uygun biriyle tanış" cevabını aldığı görülüyor.
Bana yazmış ki TikTok'ta memelerini gösteriyorsun, bana mı göstermiyorsun? Ay dedim Allah'ın pisliği köpek.
Şarkıcı, ahlaksızlıklar her geçen gün büyüdü. Ağza alınmayacak derecede laflar söyleyip tehdit etti, dedi. Erbil ise, klibinde oynadım, gençlere destek olmak istedim. Beni evine davet etti. Amacı belli. Adalet önünde hesaplaşacağız. Verdiğim destekten çok pişmanım, ifadelerini kullandı.
Böyle kalça oynatan kızlar görüyor. O da diyor ki bana, siz diyor demek ki onları hep takip ediyorsunuz ki diyor, onlar çıkıyor karşınıza.
Onları mı takip ediyorsunuz efendim?
Hayır, o çıkıyor karşıma.
Karşılıklı iddialar sonunda mahkemeye de yansıdı. Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na avukatıyla birlikte gelen Ece Ronay, Mehmet Ali Erbil hakkında sesli ve görüntülü bir iletiyle hakaret suçlamasıyla suç duyurusunda bulundu. Ece Ronay, bin dokuz yüz doksan bir yılında Diyarbakır'da dünyaya geldi. otuz yaşındaki Ronay, beslenme ve diyetik bölümü mezunu. İlk olarak yayınladığı videolar ve paylaşımlarla adını duyuran sosyal medya fenomeni ardından yayınladığı şarkılarla geniş izlenme rakamlarına ulaştı. Karpuz şarkısı ardından Git Çatla isimli şarkısıyla ismini geniş bir kitleye duyurdu. Karamela ile sekiz nokta dört milyon, Karpuz ile yetmiş altı milyon, Şiki Şiki ile seksen dört milyon ve Baba Yorgun ile kırk üç milyon izlenme rakamlarına ulaşan Ronay YouTube'da yedi yüz yirmi yedi bin, Instagram'da bir nokta bir milyon takipçi sayısına sahip. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.